Fight or be forgotten!
Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Morfix, bugün sizlerle beraber yepyeni yaptığım hassasiyeti göstereceğim ve bu arada beş yüz abone çok ama çok az kaldı, hatta o yirmi beş falan olacak galiba. Abone olanlara çok teşekkür ederim, olmayanlara da canınız sağ olsun. Discord sunucumuzda açıklama kısmında vardır, İsteyen arkadaşlar da oradan katılabilir. Açıklama kısmında linki var. Şu anda da Instagram çıktı, oradan da gidip takip ederseniz çok mutlu olurum. Sizleri çok bekletmeden hızlıca videomuza geçelim. Bu arada videonun sonuna kadar izleyin. Hassasiyeti büyük ihtimalle çok ama çok seveceksiniz. Çünkü hiç böyle bir hassasiyet yapmamıştım arkadaşlar. Yani biz diğer videolardaki gibi arkadaşlar gelip de böyle sek-, sıkmıyoruz arkadaşlar. Şöyle çok iyi diyelim. Mesela diyeceğim. Bazı videolarda izledim hatta hassasiyet videolarına. Mesela diyeceğim buradan geliyor, şöyle yapıyor. Sıfır sekme falan diyor. Hatta altı x de deneyeceğim. Şöyle bak. Sıfır sekme diyor. Onun hatta hassasiyetini alırsanız arkadaşlar bayağı bir çok kötü oluyor. Hem de çok ama çok kötü oluyor. Ama ben görüyorsunuz zaten ilk baştan otuz kırk mermim var. kırk mermide sıkıyorum. kırk mermide sıkıyorum, hatta izleyin.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it.
üç x,
Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me.
dört x,
Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no Motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me.
altı.
If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.
Hızlıca hassasiyeti göstermeye geçelim. Hassasiyetler.
Like me, got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
Kontrolü de gösterelim.
If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me.
Grafikler.
Call me C E O, I've been running shit right, see.
Efekt.
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh.
Sesler.
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change.
Kontrolü
I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking
bu kodu olup arkadaşlar gelip bunların ikisini de kullanırsanız olmaz bu arada. Burada kullanın. Hassasiyeti de gelip şuraya, hatta şu anda görüyorsunuz. Şurayı tıklayıp buraya yazın. Öyle olacaktır, haberiniz olsun. Yazdıktan sonra butonu yükleyin arkadaşlar. Ben zaten şu anda da görüyorsunuz. Orayı tıkladıktan sonra hassasiyetiniz aynı benimki gibi olacak. Haberiniz olsun. Bu videonun sonra sizce gameplay gelsin mi? Onu da yorumlarda yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Ve videonun sonuna kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelmişken de aşağıdan like atıp abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit.